Bir Trakyalı'nın Kore günlüğü. Bakalım bugün neler gelecek başımıza. Şimdi gidiyorum. Bakalım neler gelecek bugün başımıza. Oturduğumuz mahalle genellikle hep göçmenlerle dolu. Şimdi bakkaldayım. Kendime bir tane enerji içeceği alacağım. En sevdiğim yanı bir artı bir. Normalde gezmeyi düşünüyordum. Ama şu an canım istemiyor. O yüzden eve gideceğim. İki tane içecek aldım bir artı birle. Güzel. Burada avantajları iyi. Ne alırsanız her şeyde bir artı bir kesinlikle var. Tuvalet kağıdından tutun, yiyecek içecek kıyafete kadar. Avantajlı, bilmiyorum, Türkiye'de böyle şeyler çok nadir. Ama burada güzel bir avantaj sağlanılıyor. Bugünlük bu kadar.